Ne bekliyorsunuz? Tren bekliyoruz. Gerçekten öyle şu an. <laughs> Arkadaşlar Bangkok tren istasyonundayız şu an. Tren gelmek üzere. Renkli tren pazarına gideceğiz. Trenimiz geldi.
Ya bu İstanbul metrosu gibi oldu.
Gerçekten.
Hiç olmuyor dedik, ne oldu?
Hello.
Bizi seninle kuru yerde saklayın.
<laughs> Nasıl? Okan. Bu bizim eskiden Pendik'teki trenler vardı ya hani.
Aa, aynen evet, onlara benziyor.
Değil mi? Ona benziyor.
Eskiden kaçak binerdik trenlere.
Renkli pazara geldik. Tren pazarına geldik arkadaşlar. Herkes bizi çekiyor. Biz onları çekiyoruz. Böyle garip bir durum söz konusu şu an. Ha, pazar başladı. Meyveler yerde bakın. Takılar, satıcılar. <laughs> El sallıyor herkes bize. Ben iki vagonun arasından çekim yapıyorum size. Çünkü bütün camlar dolu şu an. Bana yer kalmadı. Ama buradan da gayet güzel görünüyor. <laughs> Evet. Hello. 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 Herkes selam veriyor. Ne tatlı. Ay öyle bir koymuşlar ki meyveleri yerlere. Tren tam üzerinden geçiyor. İnanılmaz gerçekten. Kokonat var. Ya burada gezen turistler de tabii ki şu an tren geçince hepsi kenara geçiyor. Hello. Hello. <laughs> Gerçekten şahane. Çok keyifli bir şeymiş bu. Bütün gün yol çekmemize değdi yani. Tayland mutluluk ülkesi diyorlar. Gerçekten öyle. Hello. Kırmızı <laughs> biber. Kırmızı biber 20 bahtmış. Bunu görebiliyorum şu an buradan. Çili biber var orada. O da 20 baht. Hello. Hello, hi.
Tabii burası çarşıya, merkeze göre biraz daha fiyatlar tabii ki yüksek. Muhtemelen çok tercih edilen böyle ikonik bir pazar olduğu için. Yani daha uygun fiyatta aslında bulabiliyorsunuz Bangkok merkezde. Bayağı insanların kafasının üzerinden geçiyor. Hi!
ที่นี่สถานีแม่กลองที่นี่สถานีแม่กลองก่อนท่าน
Okan.
ขบวนรถเที่ยวนี้จะออก จากสถานี ในเวลา 11:30
Sağdan inecekmişiz. Haydi bakalım. Sağdan. Bakın böyle vantilatörler var trenin içinde. Çok ilginç bir şekilde. Her yerde.
Bangkok'u gerçekten şimdi Tayland'da anlamış olduk. Gerçekten burası neden böyle kalabalık, hezimet, kaos.
Kaos. <laughs> Ama eğlenceli yani. İnsanlar mutlu en azından.
Şimdi Tayland'da anladık gerçekten. Evet, insan hem gülüyor.
Herkes gülüyor. Herkes birbirine selam veriyor. O yüzden çok kalabalık ama güzel yani. Keyifli geçiyor.
Maeklong pazarına girmeye çalışıyoruz ama giremiyoruz.
Giremiyoruz çünkü.
Tren istasyonunun son durağı burası.
Ve şu an biz tren rayında yürüyoruz değil mi Okan?
Evet, tren rayında yürüyoruz. Biraz önce trenle geçtiğimiz yer burası.
Mesela şimdi buradan tren geçerken üzerlerini böyle bir örtüyle kapatıyorlar. Toz olmasın diye muhtemelen. Zaten buradaki tezgahların hepsini ona göre ayarlamışlar. Boylarını ona göre ayarlamışlar. Tren çarpmıyor. Meyve pazarı.
Longan, Magnosten.
Şu mu?
Evet, bu Magnosten, bu Longan. Şunların ne olduğunu bilmiyorum ama şu tatlı biber diye geçiyordu sanırım, hatırlamıyorsam.
Tatlı biber.
Şu mango
Mango.
ve yine aynı Longan ve Magnosten.
Bu sarımsak gibi olan, geçen gördüğümüz.
Evet, sarımsak gibi olan, bildiğimiz tatlı, tatlı olan, çok tatlı.
İçi sarımsak gibi ama çok tatlı. Bakın açıyor zaten abla şu an. Burada da sebzeler var.
Evet, sebze, salatalık.
Bizde yetişmeyen garip yeşillikler var yalnız burada. Ne olduklarını bilmiyorum.
Şunları bilmiyorum ne olduklarını.
Tren kalkmak üzere, o yüzden uyarı veriyorlar şu anda. Evet, bakın pazar toplanıyor şu an. Yani o bütün üstündeki tenteler katlanıyor şu an tek tek. Ve bunu gün içinde 1000 kere falan yapıyorlar yani. Çok ilginç. Biraz önce biz yukarıdan el sallıyorduk. Şimdi aşağıdan <laughs> yukarı el sallıyoruz. Hi, merhaba. Hello.
Çok tatlı. Gel sen çok tatlısın. Diler. Bitti. Tren şu an pazarın içinden geçiyor.
Aynen aynen. Aynen.
Hadi bakalım, selametle.